15 Temmuz'u unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Hak İş Konfederasyonu olarak 15 Temmuz gecesi milletimizin sergilediği eşsiz direnişi, kararlılığı ve demokrasiye sahip çıkma iradesini bir kez daha minnet ve saygıyla anmak üzere tüm teşkilatımızla birlikte buradayız. 15 Temmuz 2016 tarihinde gerçekleştirilen hain darbe girişimi milletimizin demokrasiye olan bağlılığı sayesinde bertaraf edilmiştir. Bu tarihi direniş bir daha yaşanmamak üzere tarihin altın sayfalarına demokrasiye sahip çıkan milletin zaferi olarak yazılmıştır. Bugün ise aynı kararlılıkla yürüdüğümüz yolun adı milletin iradesiyle terörsüz Türkiye'dir. 15 Temmuz gecesi demokrasiye, vatana ve millete iradesine sahip çıkmak için eli kanlı teröristlerin karşısına dikilen 251 vatandaşımız şehit düştü. 2301 vatandaşımız ise gazi olmuştur. 15 Temmuz şehitlerimiz, gazilerimiz ve milyonlarca vatan evladıyla tarihi bir direniş gerçekleştirilmiştir. Hak İş Konfederasyonu bugün darbe girişiminde olduğu gibi Türkiye'nin beka sorununa, geleceğine, milli iradesine, birliğine ve bütünlüğüne karşı yapılan bu hain saldırılara karşı mücadele etmiş, 15 Temmuz gecesi ise ilk sokağa çıkan, canını ortaya koyan bir tutum sergilemiştir. Hak İş Konfederasyonu sendikaları ve teşkilatıyla demokrasiden ve özgürlüklerden yana olan duruşunu ortaya koymuş, sağlam bir demokratik refleks göstermiştir. Bu uğurda Hak İş üyesi Ahmet Özsoy, Ali Karslı, Celalettin İbiş ve Hakan Gülşen'in şehit olmuş, onlarca üyemiz gazi olmuştur. Aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve şükranla anıyoruz. Darbe girişiminin ardından geçen 9 yılda milletimizin ortak iradesiyle şekillenen direniş ruhu, devletimizin kararlı tutumu ve toplumun tüm kesimlerinin katkısıyla büyük bir eşik aşılmıştır. Demokrasi nöbetlerinin en ön saflarda yer alan Hak İş 26 gün boyunca Türkiye'nin dört bir yanında teşkilatıyla birlikte bu hain yapıya karşı durmuştur.
Hak-İş olarak sadece darbe karşıtı değil, her türlü terör örgütüne, vesayet girişimine karşı net bir duruş sergilemekteyiz. Hak-İş Konfederasyonu olarak terörsüz Türkiye idealine olan inancımızı bir kez daha vurguluyoruz. Terörsüz Türkiye yolunda atılan tarihi adımı ve olumlu gelişmeleri destekliyor, bu sürecin başarıyla tamamlanmasını temenni ediyoruz. Hak-İş Konfederasyonu olarak ülkemizin bekasına ve milletimizin huzuruna kasteden her türlü terör girişiminin karşısında durmaya, barış, kardeşlik ve demokratik kazanımlar temelinde yükselen daha güçlü bir Türkiye'nin yanında yer almaya devam edeceğiz. Bu vesileyle 15 Temmuz gecesi ve vatan savunmasında can veren tüm aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyoruz. Milletimizin huzuru için fedakarca görev yapan tüm güvenlik güçlerimize minnettarız. Türkiye'nin barış, birlik ve istikrarı için yapılan tüm yapıcı çalışmaları destekliyor, terörsüz Türkiye hedefine kararlılıkla yürüdüğümüz bu sürecin başarıyla tamamlanmasını temenni ediyoruz. 15 Temmuz'da Türkiye'yi işgal ve hain darbe girişiminde kahramanca direnerek şehit ve gazi olan, ayrıca vatanı, milleti, inançları, özgürlüğü, Cumhuriyetimizin bekası için canlarını feda eden bütün şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, gazilerimize bir kez daha şifalar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun derken 15 Temmuz bütün şehitlerimizin ruhu için hepimizi birer Fatiha okumaya davet ediyorum.